Merhaba, ben Fiat Efsane Gebze'den satış danışmanı Barış Esener. Bugün sizlere Fiat Professional markası olarak müşterilerimizin gıda taşımacılığındaki ihtiyaçlarını dikkate alarak sağlıklı ve uygun koşullarda taşıma yapmalarını sağlayacak sağlam, kaliteli ve şık Doblo Frigo Maxi'yi tanıtacağım. Doblo Frigo Maxi ile müşterilerimiz işlerini yaparken araçlarına daha az, müşterilerine ise daha çok vakit ayıracaklar. Prosedürlerle uğraşmadan kaliteli, güvenli ve rahat bir şekilde ihtiyaçları olan araca ulaşacaklardır. Doblo Frigo Maxi, gıda taşımacılığına uygun olarak bu sektörde ticaret yapan müşterilerin dönüşlerini dikkate alınarak tasarlanmıştır. Yalıtım için kolay takılabilen ve maksimum ısı yalıtımı sağlayan modüler izolasyon panelleri kullanılırken soğutucu olarak bu alanda uzman Webasto markası ile çalışılmaktadır. Aracın geliştirme sürecini Tofaş Ar-Ge yönetmiş, Tofaş kalite ekibi araca daha farklı koşullarda test uygulamıştır. Tüm bunların sonucunda müşteri taleplerine uygun, sağlam, kaliteli ve şık bir frigofirik araç ortaya çıkmıştır. Tanıtımını yapmış olduğumuz araç artı dört derece gıda taşımacılığına uygun olmakla beraber gizli kondenseri ile araç tavanına müdahale gerektirmeyen, aerodinamik yapısını koruyan, alçak tavanlı yerlerde kullanımı rahat olan bir araç durumundadır. Yük bölümü genişliği bin yüz on beş milimetre ile bin yüz kırk iki milimetre, yük bölümü yüksekliği ise bin kırk yedi milimetre ile bin yüz seksen milimetre arasında olan Doblo Frigo Maxi'nin yükleme hacmi iki nokta iki metreküp, istihap haddi ise sekiz yüz on dokuz kilogramdır. Bu fonksiyonel araca sahip olmak, kampanya ve ödeme koşullarını öğrenmek için sizleri Efsane Gebze Showroom'umuza bekliyoruz. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.